Yağ değişimi yok, araç bakımı yok. Yalnızca özel bir şirketin kasasına akan milyarlar var.
C H P Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada araç muayene ücretlerini eleştirerek iki bin yirmi beş yılında zam yapılmamasını ve ticari araçların muayene süresinin iki yıla çıkarılmasını talep etti.
A K P iktidarı yeniden değerlendirme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak belirledi. iki bin yirmi beş yılında tüm vergi, harç ve cezalarda bu oranda artışa gidecek. Vatandaşın büyük tepki gösterdiği araç muayene ücretleri de aynı oranda artırılacak.
Tahtasız, yağ değişimi, araç bakımı yok. Yalnızca özel bir şirketin kasasına akan milyarlar var. Vatandaşın cebinden elinizi çekin dedi.
Yağ değişimi yok, araç bakımı yok. Yalnızca özel bir şirketin kasasına akan milyarlar var. Bakım ve onarım olmadan yalnızca arıza tespitinden bu kadar ücret almak adil değil. iki bin yirmi beş yılı araç muayene ücretlerine zam yapılmasın.
iki bin yirmi beş yılında uygulanacak zamlı fiyatları hatırlatan Milletvekili Tahtasız, hükümeti vatandaşın sırtına daha fazla yük bindirmemeye çağırdı.
Traktör, motosiklet ve motorlu bisiklet muayene ücretleri dokuz yüz yirmi T L'den bin üç yüz otuz beş T L'ye yükselecek. Otomobil, minibüs, kamyonet, arazi taşıtı, özel amaçlı taşıt ve römorklar için ücret bin sekiz yüz yirmi bir T L'den iki bin altı yüz yirmi bir T L'ye çıkacak. Otobüs, kamyon ve çekicilerin muayene ücreti ise iki bin dört yüz altmış iki nokta kırk T L'den üç bin beş yüz kırk dört T L'ye yükselmiş olacak.